Öncelikle sıvı yağımızı tavaya alıyoruz. Üzerine biraz sarımsak ve kuru soğanımızı ekliyoruz. Tavada bunlar iyice kavrulduktan sonra üzerine yaklaşık dört yüz gram kıymamızı ilave ediyoruz. Daha sonra üzerine salçamızı ve baharatlarımızı ilave ettikten sonra bunları güzelce tavamızda e, pişiriyoruz. Daha sonra kızarttığımız patlıcanları te-, e, tepsimize diziyoruz. Üzerine hazırladığımız harcı güzelce yerleştiriyoruz. Daha sonra üzerlerine domates ve biber ekleyip domates ve biber üzerine tuz attıktan sonra bunları, e, en yüksek ayarda kırk beş dakika alt üst fansız ayarda pişirmeye koyuyoruz. Pilavımıza geçiyoruz. Bir su bardağı pirinci yıkarken bu sırada göz kararıyla kattığımız, e, şehriyi güzelce kavururken üzerine tereyağı da atıyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Daha sonra bir su bardağı pirincimizi onun üzerine katıp güzelce kavuruyoruz. Güzelce kavrulduktan sonra üzerine iki su bardağı su ve tuz ilave ettikten sonra piş-, o da pişerken salatalığımızı cacık için yıkıyoruz. Doğradıktan sonra üzerine sarımsak ilave ediyoruz ve daha sonra nanesini ve tuzunu koyup yoğurdunu kattıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine soğuk suyunu ilave ediyoruz. Pilavımız ve karnıyarığımız güzelce pişiyor. Daha sonra hepsi hazır. Afiyet olsun. Daha fazlası için sayfamı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.